Merhabalar. Şimdi sizlere Orbıs'ın on altı Jant Magic modelini tanıtımını yapacağız. Magic modelini dört yaşından sekiz yaşına kadar rahat bir şekilde kullanabileceğin, çocuğunuzu kullanabileceği bir bisiklettir. Özellikle V-brake fren olması, frenlerin çocuğun eline yakın olması en büyük avantajdır. Çocuğunuz rahat bir şekilde fren sistemini kullanabiliyor. Orijinal İtalyan direksiyon vardır. Ani frenlerde çocuğun ka- kafasını çarpması sonucu zarar görmesin diye üzerine panzolot sistemi vardır. Kenarlarda kendi orijinaline ait püskülleri bulunmaktadır. Selesi orijinal İtalyan ortopediktir. Yan tarafında bulunan sele mandalı sayesinde boynu çocuğunuza göre istediği şekilde ayarlamasını yapabilirsiniz. Yan tarafında bulunan zincir koruması sayesinde çocuğunuzun ayağı zincire takılmadan rahat bir şekilde kullanmayı sağlar. Kenarlarda bulunan destek tekerlekler sayesinde çocuğunuz bisiklete sürmeye alıştıktan sonra rahat bir şekilde yan tarafında bulunan somunları sayesinde de çıkartabilirsiniz. Özel boyalı çamurluk sistemi vardır. Piyasadaki modeller gibi nikelaj çamurluk kullanılmaz. Nikelaj olduğu zaman paslan-, paslanır. Bunlarda özel boya olduğu için paslanmaz. Pedal aksamları bilyalı olduğu için çocuk bisikleti sürerken keyifle sürmesini sağlar. Jant aksamları özel boyalı jant sistemi olduğu için paslanmaya karşı tam korunak sağlar size ve orijinal çelik kasa sistemi bulunmaktadır. Göbek aksamları orijinal bilyalı İtalyan göbek sistemi kullanılmaktadır. Ön tarafında ise sepeti bulunmaktadır. Ekstra ise arka tarafında da bir tane sepet aksamı bulunmaktadır. Elcikler orijinal yumuşaktır. Yazın çocuğunuzun elini terletmez. Lastikler C S T on Y on altı model lastikler kullanılmaktadır. Çocuğunuz bisikleti kullanırken sürüş rahatlığı sağlar. Böylelikle size Orbıs'ın bisiklet tanıtımını yaptık. Bisikletimiz ekstrada iki yıl boyunca garantiye sahiptir. Garanti belgesiyle kaşeleyip gönderilmektedir faturasıyla birlikte. Ürünümüzü ayhan çocuk nokta com'dan görebilir, dilerseniz sipariş verebilirsiniz. Ayhan Çocuk size keyifli alışverişler diler.